Esselamu aleyküm değerli gönül dostlarım. Sabredenlerle beraber olduğunu bil. Şüphesiz Allah sabredenleri sever. Bakara Suresi 153. Ayet. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sabrın değerini böyle vurgulamış. Peki ya biz hayatın en karanlık anlarında, umudumuzun tükendiği gecelerde ne kadar sabırlıyız? Bugün sizlere öyle bir hikaye anlatacağım ki, insan iradesinin gücünü, sabrın mucizesini ve kaderin en beklenmedik dönüşlerini göreceksiniz. Bu, Selma Korkmaz adındaki bir kadının 12 yıllık çilesinin hikayesi. Ama aynı zamanda Allah'ın kullarını nasıl sınadığının ve nasıl ödüllendirdiğinin de hikayesi.
Bursa'nın Osman Gazi ilçesindeki dar sokaklardan birinde,
sıvaları dökülmüş iki katlı bir evde yaşıyordu Selma Korkmaz. 41 yaşındaydı ve hayatının en büyük sınavını veriyordu. Ev sessizdi. Sadece Selma'nın dua sesi duyuluyordu. 12 yıldır sabrettim ya Rabbi, artık çok yoruldum. Ama senden başka kimsem yok. Allah da onu yalnız bırakmayacaktı. Eşi Kemal Korkmaz, 33 yaşındayken bir iş kazası geçirmişti. Fabrikada çalışırken makine patlamış, Kemal ağır yaralanmıştı. Ameliyatlar, komplikasyonlar, enfeksiyonlar. Sonuçta Kemal bedensel ve zihinsel olarak çok ağır engelli kalmıştı. Doktorlar artık normal yaşayamaz demişlerdi. Selma o günden beri hem anne, hem baba, hem hemşire, hem de evin tek direğiydi. 3 çocuğu vardı. 16 yaşında Elif, 14 yaşında Yusuf ve 12 yaşında küçük Ayşe. Kaza olduğunda çocuklar küçücüklerdi. Kemal'in kazasından sonra aile dağılmanın eşiğine gelmişti. İlk dönemler çok zordu. Kemal sürekli öfke nöbetleri geçiriyordu. Tanımıyordu kimseyi, bazen saldırganlaşıyordu. Çocuklar korkuyor, Selma ise gece gündüz demeden eşine bakıyordu. Komşuları zaman zaman, "Selma, kendini bu kadar yorma, onu bir bakım evine ver" diyordu. Ama o hiç kulak asmazdı. Aylar geçtikçe durum daha da kötüleşti. Kemal'in durumu düzelmek yerine epilepsi nöbetleri başladı. Gece yarısı ani krizler geçiriyor, Selma ise hiç uyuyamıyordu. Çocuklar da bu durumdan çok etkileniyordu.
Zaman ilerledikçe ekonomik çöküş de yaşanmaya başladı. Kemal'in tazminatı yavaş yavaş erimişti. Selma temizlik işlerine çıkmaya başladı. Sabah 6'da evden çıkıyor, akşam 8'de dönüyordu. Kemal'in bakımını komşu Fatma teyze yapıyordu. Ama bu durum uzun süremezdi. Bir gece felaket geldi. Kemal şiddetli nöbet geçirdi, hastaneye kaldırıldı. Doktorlar, beyin kanaması var, ameliyat gerekiyor dediler. Selma'nın cebinde ameliyat parası yoktu. Ağlayarak doktora yalvardı. Doktor bey, lütfen eşimi kurtarın. Parayı bir şekilde bulurum. Doktor acıdı durumuna. Tamam Selma Hanım, önce ameliyatı yapalım, sonra konuşuruz. Ameliyat başarılıydı ama fatura 50 bin liraydı. Selma ne varsa sattı. Ev eşyalarını, takıları, hatta annesinden kalma altın bilezikleri. Yetmedi. Kredi çekti, borç aldı. Yıllar böyle geçip giderken Selma'nın hayatı tam bir kabusu andırıyordu. Kemal artık yatağa bağımlıydı. Beslenmesi, temizliği, her şeyi Selma yapıyordu. Bir de çocuklar vardı. Elif liseyi bırakmak istiyordu. Çünkü evde yardıma ihtiyaç vardı. Selma buna izin vermedi. Hayır kızım, sen okuyacaksın. Bu zorluğu aştığımızda sen okumuş olacaksın. Ama bu süreçte Selma'da çöküş belirtileri görünmeye başladı. Bir süre sonra hastaneye kaldırıldı. Aşırı yorgunluk, depresyon, kalp problemi. Doktor ona böyle devam edersen sen de hasta olacaksın dedi. Ama Selma dinlemedi. Eşimden başka kimsem yok dedi. Çocuklar artık dayanamaz hale gelmeye başlamıştı. Elif ağlayarak annesine şöyle dedi. Anne yeter artık. Babam bizi tanımıyor bile. Sen de kendini öldüreceksin. Bir de seni kaybedersek hiçbir şeyimiz kalmayacak. Bu sözler Selma'yı çok sarstı. Ama yine de vazgeçmedi. Sonrasında Kemal'in durumu tekrar kötüleşti. Böbrekleri yetmezlik göstermeye başladı. Diyalize başlaması gerekiyordu. Selma'nın artık dayanacak gücü kalmamıştı. Bir gece Kemal'in başında otururken ağlamaya başladı. Kemal, sen beni duyuyor musun? Yıllardır mücadele ediyorum. Çocuklar büyüdü ama sen hala tanımıyorsun bizi. Artık çok yoruldum. Allah beni affetsin ama bazen vazgeçmek istiyorum. O gece kapı çaldı. Selma kapıyı açtığında karşısında hiç tanımadığı yaşlı bir kadın gördü. Selma Hanım, iyi akşamlar. Ben Kemal Bey'in çalıştığı fabrikadaki iş arkadaşının annesi Hacer. Oğlundan durumunuzu duydum. Size yardım etmek istiyorum. Hacer teyze içeri girdi, Kemal'i gördü. Sonra Selma'ya döndü. Kızım, sen melek misin? Bu kadar uzun süre böyle mi bakıyorsun?
Selma ağlayarak cevap verdi. "Teyze, ben ne yapacağımı bilmiyorum artık. Çok yoruldum." Hacer teyze Selma'nın elini tuttu. "Kızım bak bana, Allah seni sınıyor. Ama sabır sonunda hep güzellikle ödüllendirilir. Sen vazgeçme." Hacer teyze düzenli gelmeye başladı. Selma'ya hem manevi hem maddi destek oluyordu. Ama asıl mucize beklenmedik bir anda gerçekleşti. Kemal bir sabah gözlerini açtığında Selma'ya baktı ve "Su" dedi. Selma şok oldu. Uzun yıllar sonra ilk kez konuşmuştu. Doktor çağrıldı. "Bu imkansız görünüyordu ama gerçekten iyileşme belirtileri var," dedi. Takip eden haftalarda tam mucize yaşandı. Kemal yavaş yavaş hatırlamaya başladı. Önce Selma'yı tanıdı, sonra çocukları. Konuşmaya başladı, basit hareketler yapabiliyordu. Ama tam o sırada yeni bir şok yaşandı. Zaten geldi mi her şey üst üste gelirdi. Yıllarca çektikleri borçlar nedeniyle ev hacize girmişti. İcra geldi, evi satacaklardı. Selma çaresizlik içinde Hacer teyzeye gitti. "Teyze, ne yapacağım? Kemal iyileşiyor ama evimizi kaybediyoruz." Hacer teyze gülümsedi. "Kızım, Allah'ın planı var. Sen sadece sabret." 2 gün sonra kapı çaldı. Karşıda takım elbiseli bir adam duruyordu. "Selma Hanım, ben avukat Mehmet Arslan. Kemal Bey'in iş kazasıyla ilgili yeni deliller çıktı. Fabrika sahibi gizli sigorta yaptırmış. Sizin hakkınız var." "Ne demek istiyorsunuz?" 1 milyon lira tazminatınız var. Ayrıca yıllık maaş bağlanacak." Selma dona kaldı. 12 yıllık çile, sabır, dua hepsi karşılığını buluyordu. O akşam Kemal ilk kez Selma diyerek eşini çağırdı. Gözlerinde eşini tanımanın ışığı vardı. "Selma, sen bana baktın değil mi?" Selma ağlayarak eşine sarıldı. "Evet Kemal, 12 yıldır bakıyorum çünkü seni seviyorum." Kemal titrek eliyle Selma'nın yüzünü okşadı. "Ben hatırlıyorum, sen hep yanımdaydın. Çocuklar nerede?" Çocuklar odaya koştular. 12 yıl sonra ilk kez baba diye sarıldılar. Zaman geçtikçe hayatları tamamen değişti. Kemal büyük oranda iyileşmişti. Fizik tedavilerle yürümeye başladı. Ev borçları ödendi, çocuklar en iyi okullara yazıldı.
Elif üniversiteyi kazandı. Mezuniyet töreninde sahneye çıkarken "Bu başarı annemin sabrının eseri" dedi. Bir akşam Kemal Selma'ya şöyle dedi. "Selma, ben yıllarımı kaybettim ama sen hayatını verdin bana. Senin hakkını nasıl öderim?" Selma gülümsedi. "Kemal, sen benim eşimsin. Aşk böyle bir şey. Koşulsuz, sınırsız, sonsuza kadar." Hacer teyze de geldi o akşam. Selma'ya baktı. "Kızım, sen sabrının mükafatını aldın. Allah seni hiç yarı yolda bırakmadı." Selma gözleri dolu dolu cevap verdi. "Hacer anne, ben sadece Allah'a güvendim. O beni asla yalnız bırakmadı." Değerli gönül dostlarım, Selma Korkmaz'ın hikayesi, sabrın ve fedakarlığın en güzel örneğidir. 12 yıl boyunca vazgeçmedi, umutsuzluğa kapılmadı. En karanlık gecelerde bile Allah'a sığındı ve Allah da onu ödüllendirdi. Hem eşini geri verdi, hem de maddi sıkıntılarını çözdü. Çünkü Allah sabredenleri sever ve onları asla yarı yolda bırakmaz. Bu hikaye size ne anlatıyor? Zorluklarınızda sabırlı olun. Allah'a güvenin. Çünkü her gecenin bir sabahı, her zorluğun bir kolaylığı vardır. Rabbim bizleri de Selma gibi sabırlı kullar eylesin. Sevdiklerimize sahip çıkmayı, onlara fedakarlık yapmayı nasip etsin. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.